İslami Değerler Külliyesi Kırıkkale Mescid-i Rağbet Camii, Kırıkkale'mizde ilkleri bağrında barındıran bir külliye, bir mescid olarak elhamdülillah hizmete girmeye hazırlanıyor. yirmi iki Ekim tarihinde açılışını gerçekleştireceğiz. Külliyemizin ve camimizin en büyük özelliklerinden bir tanesi dört hilal şeklinde yarım kubbeden oluşmakta ki dört tarafta İslam'ın nurunu, İslam'ın nişanesini hilalle biz dört bir yöne burada temsil eyledik. Bir diğer özelliği ise yukarıdan, semadan bakıldığı zaman Allah lafzını Anadolu'nun bağrına mühür şekilde vurduğumuz ve Allah lafzı üzerine kuruldu bir camimiz inşa edildi ve gece ışıklarımız yanıyor ve Allah lafzı semadan ve her yerden gözüküyor. Selçuklu mimarisi özelliğinde tamamen taş ile yapılmış olan bir cami, bir mescit ve aynı zamanda Osmanlı mimarisinden, modern Türk mimarisinden esinlenerek iki minare ve minareler de aynı şekilde elifle, A ile Allah lafzını andıran bir şekilde inşa eyledik. beş yüz kişilik erkek ve iki yüz elli kişilik bayan mescidi olmak üzere iki ayrı mescit bulunmakta. İçerisinde kütüphanesi, gasilhanesi, imam evi, lojmanı, misafirhanesi bir bütün olarak bütün bir ibadethanede halkın ihtiyaçlarını giderebilecek, gençlerimizin ihtiyaçlarını giderebilecek ve cemaatimizin ihtiyaç duyduğu ilmi, manevi hususlarda yardımcı olabilecek bütün inşa edilebilecek işleri burada tamamladık ve bu konuda bizlere destek olan Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Özel Kalem Müdür Büyükelçi Sayın Doçent Doktor Hasan Doğan'a, yine İletişim Başkanımız Profesör Doktor Fahrettin Altun Bey'e, Diyanet İşleri Başkanımız Profesör Doktor Ali Erbaş Hocama ve Kırıkkale valilerimiz ve şu anki valimiz Sayın Mehmet Makas Bey'e sonsuz teşekkür ediyorum. Yardımcı olanlar ise tamamen gönüllüler, gönüllülük esasına uygun olarak yapıldı ve sekiz yılda tamamlandı. İnşallah en kısa zamanda da hizmete açacağız.
Öyle bir noktada ki tamamen Kırıkkale'nin her tarafından görülebilen ve Allah lafzının da her tarafa nurunun yansıdığı bir yer olarak inşa edildi. Bundan sonraki süre içerisinde kütüphanemizi ve gençlerimizin buraya sürekli gelebileceği etkinliklerin olduğu dolu dolu bir mescit olarak burada hizmetlerimize devam edeceğiz.